Arkadaşlar sessiz olabilir miyiz? Bak bugün çok önemli oyuna girdik, tamam mı? O ne lan? Lan! Ne koydunuz kafama ya? Ama palyaço gibi olmuşum. Bu kafamda neden var ki? Ya arkadaşlar oyunun yapımcı arkadaşım bana böyle bir şaka yapmış ya. Bunu kafamdan çıkartamıyorum ki ya. Oğlum ne güzel yapmış lan. Buraya kaydırak maydırak koymuş. Anam. Anam. Ne var lan orada? Oğlum benim heykelimi gördüm. Ya çok güzel. Arkadaşlar heykelimi yapmış. <laughs> Çok mutlu oldum lan. Vallahi bir müziği oynayayım. Babi oyunda yazmış bir de.
Babiciler biz hepimiz kralız. Bu oyunda her zaman kuralı koyarız. 1 milyon kahramanız, pelerin sırtımızda, Brawl Stars, Roblox ve Minecraft'ta.
Yeter, çok eğlendik arkadaşlar. Bu arada şarkım çıktı. İzlemeyenler yukarıdan izlesin. Anam dolu. Anam kaydık. O nasıl kaydırak la? Anam benim kırıldı. Sanırım macera dolu bir oyun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oh. Hah, şurada bir tane boş yer var arkadaşlar. Oraya geçeyim hemen oyunu anlatayım. İyi, burası müsaitmiş. Müsait arkadaşlar, bir sessiz ol. <clears throat> Kim yaptı lan onu? Oğlum kime? Ne yapıyorsunuz lan? Ha, arkadaşlar burası kalalım. Ha? Bırak kardeşim. Bırak oraya da biz de oyuna başlayalım hadi. Tüh, bıraktı ya la. Şimdi oyunu anlatıyorum arkadaşlar. Bu oyunda farklı farklı takımlar kuruyorsunuz. Değişik değişik oyunlar var. Onlar oynuyorsunuz. Birinci olan şampiyon oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi futbol oynuyoruz. Tabi biliyorsunuz benim büyük büyük babam futbolcuydu. Hatta bana mahallede Babidinho derler arkadaşlar. Ronaldinho gibi top oynuyorum. De bu biraz farklı topa benziyor. Ne oluyor lan? Oha o abi. Oğlum tamam, hakem nerede? Lan kaç tane top atıyorsunuz? Oğlum futbol dedi bir tane topla oynar. Lan ne yapıyorsun? 50 tane top attın ya. Arkadaşlar o top benim, bırakır mısınız? Top kalmadı lan bana. Çekil oğlum. Babidinho geliyor. Allah kale. Lan oğlum bizim kale mi lan burası? Dur bir kere dokunaydım. Aa ben attım. Vallahi gol attım arkadaşlar. Ho. Arkadaşım bir çekilir misin ya? Bir çekilir misin? O oğlum 7 metre kale. Gol atamadık ya. Anam tutmam lazım onu. Oha kocaman kaleye gol atamadık. Dur dur şundan bir kafa atmam lazım. Aha kafa attım vallahi. Çekil lan. Aa geldim arkadaşlar. Gol attım. <laughs> Ama gol attım arkadaşlar, öndeyiz herhalde. Durun lan orada ben atayım lan. Hacı orada ben atayım. Orada ben oğlum ha. Messi misin ya? Ankaralı Messi.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Oğlum bizim kaleci nerede lan? Defans bomboş, şu toplar atın sana bak, hepsini gol atacaklar. Allah vallahi kaç tane top gelmiş. Allah'ını seveyim defansa geçsin. Lan yedik yedik hepsini yedik oğlum. Lan kaleye gelin sana, burada kimse yok mu? Allah'ını seveyim defansa geçsin oğlum. 19 saniye kaldı, yapmayın lan. Hadi lan. Ah şu topları da atayım şuraya. Oh çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Hem topları kurtarıyorum hem gidiyorum gol atıyorum. Vallahi bizim takım yenecek herhalde ya. Skor diyor 340 diyor. Oha o kadar gol mü atmışız lan? 8 saniye kaldı, şunu da atalım. Bir kafada şura, bir kafada şura. Allah'ım gol kralı oldum. Yemin ediyorum gol kralı oldum ya. Arkadaşlar bir like Atabilir misiniz gol kralı Babi için? Yes be, oyun bitti arkadaşlar. 100 puan bizim oldu. Oğlum süper oynadık ya gerçekten. İkinci oyunumuz da ölüm labirenti. Oğlum ben zaten labirenti sevmiyordum. Bir de ölüm çıktı başımıza ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağı linkini koydum. Oradan oynayın. Vallahi çok eğlenceli la. Takım falan kurun tamam birbirinizden. Allah'ım nereye kaçacağız lan biz? Kim geliyor ki arkamızdan? Biri mi gelecek ki? Bilmiyorum, bir şeyler kapanıyor. Allah burası da kapandı. Acaba yukarıdaki süre saniyesi içinde bitmeden buradan çıkmamız mı lazım? Yoksa başka bir şeyden mi kaçıyoruz? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Aha açıldı. Şuradan girebilir. Oğlum lan! Oha! Önünde bir şey var onun. Oha çekiçle geliyor adam. Ondan kaçıyormuşuz. Anam korktum korktum. Çekiçle gelmez. Ablacım git git git. Git buradan. Ben yokum burada. Aha, vallahi çekiçle geldi. Gördünüz mü lan? Neredeydi lan? Abi. Herkes öldürüyor adam. Aa, Allah geliyor. Allah geliyor. Tamam tamam vurma lan. Şş, bir saniye ben oyunu anlamadım. Biz kaçabilir miyim? Ha kaçtım. Vallahi ondan kaçtım. <laughs> Kaçtım arkadaşlar. Herkes öldüre öldüre gidiyor. En azından ben kaçtım. Allah'ım nereye gideceğim lan? Çıkış nerede? Çıkış oğlum kafayı taktı bana ya. Bir gider misin? Ha kurtuldum. Aha şimdi de çekici ben aldım. Arkadaşlar çekici ben aldım. Aa beni öldüreceğim herhalde. Benden kaçacaklar. Tamam ben bunların hepsini yakalarım. Oğlum çok ağırmış la bu. Go go başladı valla. Nereye gidiyorsunuz? Dur kardeşim. Bakalım kaç kişi avlayabileceğim. Gel gel gel. Gel buraya gel bir tane. Ana. Oha tek vuruşta öldürdüm lan. Gel çok sevdim lan ben bu oyunu. Şuna da vurayım. Vurabildim mi? Ona da vurdum. Oha iki tane vurdum. Oğlum çok iyi gidiyorum. Dur bakalım nerede? Allah. Önümden kaçtı, o da bizdenmiş. Gel gel kardeşim nereye gidiyorsun? <laughs> Oğlum o ne lan sinek gibi öyle hepsi. Dur bakayım 3 tane öldürdüm. Sonuna kadar kaç tane öldüreceğim bakalım. Şuradan sağa gidelim, sola gidelim. Neredesiniz? Elime desem çık. Aa, ablacım ha armut dedim öldü. Benden kaçamazsınız arkadaşlar. 5 kişi kaldı. Oğlum nereye gittiniz? Aha birisi burada arkadaşlar. Hop şunu öldürürüm. 4 kişi kaldı. Çok güzel. Aa ablacım gel buraya gel. Aha 3 kişi kaldı. Ne oluyor lan? Oğlum her taraftan çıktınız. Gel buraya gel. Aha 2 kişi kaldı. Neredesin? Gel gel. Kardeşim seni de yakalayayım. Gel lan rekor kırdım. Oğlum kaç kişi öldürdüm lan arkadaşlar, rekor kırdım. Heh, son rahat başlıyor. Arkadaşlar bundan sonra ne yapacağım biliyor musun? Kaçmaya çalışmayacağım çünkü kaçmaya çalıştığın zaman buluyorlar. Ben bir yere saklanacağım, çözdüm ya oyunu. Saklandığım zaman beni asla bulamazlar. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim, şöyle bir karanlık bir alan bulalım. Aha tamam burası çok güzel arkadaşlar. Git lan gitsen. Tamam buraya saklandık ya arkadaşlar. Onlar oynamaya başladı. Ama ben taktik bulmuştum. Neden böyle oldu?
LOL.
Ana en sevdiğim bölümlerden Tsunami'den kaç. Arkadaşlar felaketler gelecek, biz kaçacağız biliyorsunuz. Tsunami'den çok iyi kaçarım. Hemen başlatın lan şu oyunu. Aha tsunami nereden gelecek? Sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? Hatta push var la, birine vur. Aa bunların içine mi gireceğiz? Ha arkadaşlar tamam bunların içine gireceğiz. Buradan her türlü kaçarız ki arkadaşlar. Tsunami Allah lan yumruk attılar bana. Anam sonunda buraya girdim. Aha. Abla merhaba. Aa arkadaşlar olayı şimdi çözdüm. Hii. Tsunami hepsini öldürdü ya lan. Kaç kişi kaldık? 7 kişi kaldık. Aa pardon 5 kişi kalmışız. Nasıl bir matematiğim var benim ya. Tamam arkadaşlar şu yuvarlaklar çıktığı zaman içine gireceğiz. Öbürleri geldiği zaman vurabiliyoruz. Bakın lütfen kimse kimseye vurmasın. Herkes bir sakin olabilir mi? Arkadaşlar kimse vurmasın. 0 saniye vurdu. Son anda vurdu. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Nereye saklanayım? Şunun altına saklanıyorum. Tamam tamam tamam. Burada da yakalandık ya.
Tamam, en azından oyunu çözdük arkadaşlar. Bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Bir şey geldiği zaman hemen içine giriyoruz. Kimseyi vurmadan sakin sakin ben şu tarafa doğru geçeyim. Arkadaşlar herkes sakin olsun. Kimse kimseyi vurmasın. Kardeşim arkama geçiyorsun bak. Vurdun. Vurdun bana, arkama geçti vurdu. Oğlum arkama geçti ne de vurdun. Ben de bundan sonra size vuracağım. Oha orası bir tsunami ya. Kaçamıyorum lan. Atın. Arkadaş şimdi siz görürsünüz lan. Ben sizi itekliyorum oğlum. Siz neden beni itekliyorsunuz? Buraya girdim. Vallahi kusura bak. Allah daha beni itekliyorlar. Gel gel abla gel. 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 Aha hepsini itekledim. <laughs> Tek başıma kaldım arkadaşlar. Hepsini itekledim. Giremez ki. Girdiler lan. Bir daha itekledim. <laughs> Arkadaşlar kale benim ya. Bu ne? Ben size vurmuyordum ama şimdi artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kaç kişi öldürdüm? Yuh 36 puandan var 5 kişi öldürmüşüm. Oğlum var ya çok iyiyim ya. 5 player diyor. Oha. Arkadaşlar tamam ben olayı çözdüm ya artık. Şuraya girelim hemen. Ablacığım kusura bakma. Hadi görüşürüz. Sen de git oğlum bırak kalabalık. Lan oğlum beni itekledin. Bir saniye ben geçtim ben geçtim. Bir gider misin? Allah iteklemiyor. Vallahi iteklemiyor. Kaldım yine ortada arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Bekleyin siz bekleyin. Hepinizi dışarı atacağım. Açıl lan açıl. Vallahi açıllar arkadaşlar. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Nerede lan? Bir saniye şöyle itekleyeyim herkesi. Geldi oğlum bir tane kaldı lan. Oha bir tane yer var arkadaşlar. Lütfen kimse kimse iteklemesin. Şunları da itekleyeyim. Şunları da itekleyeyim. Ablacığım bir gider misin? Anam beni de iteklediler. Giremedim. Giremedim. Yine giremedim. Ne oldu lan? Yine giremedim. Geliyor. Aa arkadaşlar. Allah'ım yapmış olduğum gün... Lan günahları bari affettirseydik ya. <laughs> Allah'ım ellerimi sana açtım. Bari şu mübarek Ramazan gününde günahlarımı affet ya Rabbim.
LOL.
Ana bonus bölüm geldi. Plinko. Plinko neydi lan? Aa bu top çok yukarıdan top mu atıyoruz? Aa arkadaşlar top atacağız. Drop al diyor. Topu al diyor. Top oldum.
Ne oldu lan? Oha! Ama böyle olmaz ki. Arkadaşım bir durur musun? Anam kafam hep tarafım acıyor. Lütfen durur musun? Ama ben tam olmak istemiyorum. Neden böyle oldu ki ya? Ben yanlış dua ettim bana. Oğlum bir bırakır mısın? Anam içeri girdim. LOL.
Kankalar bu da bugünkü son oyunumuz olsun. Bombalı oyun, çünkü bombalı oyuna girmesem şaşırırdım ya. Oğlum bombadan nasıl kaçacağız lan? Bombadan kaçın diyor. İyi de ortada bomba yok ki. Arkadaşlar vallahi bomba yok. Şurada Allah yukarıdan geldi. Yukarıdan bomba attılar. Kim attı lan bombayı? Oğlum her taraftan bomba. Oğlum burada da bomba var. Anam üstüme düştü. Oğlum bombadan kaçtı ama böyle oyun mu olur ya? Fare gibi kaçıyor sağa sola. Arkadaşlar yukarıdan düşen bombalardan kaçmamız lazım herhalde. Altta bir de kick bomb diyor. Oha bombaya vurabiliyoruz mu? Yok yok ben öyle bir şeye riske giremem arkadaşlar. Şöyle kaçayım ben. Ana vurabiliyoruz mu lan bakayım mı? Vuramıyoruz ki. Çok büyük bombalar ama. Arkadaşlar 25 saniye boyunca kaçabileceğim mi acaba? Lay lay lay. Arkadaşlar bombalar. Aha vurdum lan. Ana tekme attım. Arkadaşlar tamam bombaya tekme atabiliyormuşuz. Bakayım bir. Vurayım mı? Vuramadım. Tamam şöyle köşeye geçeyim. 15 saniyemiz kaldı. Şurada da bir tane daha vurayım. Aa vurdum çok güzel. Tamam lan sevdim ben bu oyunu. Arkadaşlar bombalardan kaçıyoruz. Kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. 7 saniye kaldı. 7 saniyede de ben kaçarım artık. Şöyle kenarlara gidelim. Oo, lan oğlum sakın sakın. Oğlum bombanın üstünden atladım. Oğlum 2 saniye kala öldüreceksiniz beni ya. Ha, kaçtık mı? Kaçtık herhalde. Vallahi kaçtık. 300 puan da aldım. Süper. Çok karıştı. Burası çok karıştı. Hemen şuraya kaçmam lazım. Oğlum kaç tane bomba geldi lan? Oğlum farklı bir yere gitmem lazım benim arkadaşlar. Şunu itekleyeyim şöyle. Tamam çok güzel. Şu arada köşeye doğru giderse. <laughs> Ne oldu lan hepsiniz? Ana. Lan orası boşmuş ya. Kankalar aklıma bir taktik geldi. Oyunun bugunu buldum. Şu araya saklanacağım, bomba da bana gelemeyecek. <laughs> Git lan yanımdan, ben buldum bunu. Oğlum ya çok zekiyim yemin ediyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir zekilik olabilir mi? Bomba nereden patladı, ben nereden düştüm ya? Aa, çok sinirliyim. Allah'ım kollarımı açtım sana yalvarıyorum. Bizi zeki insanlardan eyle. Bugün neden böyle kapattık ya videoyu? Arkadaşlar vallahi oyun çok güzeldi. Dediğim gibi oynamak istiyorsanız linklerini aşağıya koydum. Bir hüzün geldi bana ya. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.